Hepinize selamlar. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum. Ben Neslihan. Evet, bu sanırım video çekmeye bir üç dört gün oldu ve ben bu arada tam üç kitap okudum. Ee, şeyi merak ediyordum. <laughs> Eli Bıçaklı Teyze, Kızımın Aldığı Kitap. Şöyle size resmini göstereyim. Ee, kapakta gördüğünüz gibi bir bıçağın üzerinde kadın resmi var. Ha, gözlüğü de var. <laughs> Teyze deyince akla hemen böyle <laughs> gözlük geliyor herhalde. Ee, pençe diyor. Emekliliğini düşünen altmış beş yaşında bir kiralık katildir. Ancak çalıştığı temizlik şirketi için bir suikast işindeyken alışılagelmedik bir hata yapar ve geçmişini günümüze taşıyan bir dizi olaya neden olur. Sonradan görme bir genç tarafından sabotajla tehdit edilen ve hiç beklenmedik bir anda yeni bir arzu ve dürtülerle savaşan Pençe kararlılığını ortaya koyup, çok uzun bir cümle hiç, yaşları kaç olursa olsun türün dişisinin her zaman erkeğinden daha ölümcül olduğunu göstermeye kararlıdır diyor. bir, iki, üç, dört. Of, dört satır bir cümle. Bu kadar uzun olmasının bir mantığı var mı? Neyse, bu kitap benim beklentimin altında kaldı. Bahsettiği gibi altmış beş yaşındaki bir kadın, eee, kiralık katil ve bir hata yapıyor. Ondan sonraki olaylar, onun yakalanması, onun karşılaştığı olaylardan falan bahsediyor. Bu kitap beni içine almadı, sarmadı. Ha, bu kitabı beğenenler de var ama dediğim gibi bu kitap beni açmadı. Sadece kitabın sonuna bağlı olarak ben diyorum ki yaş kaç olursa olsun, isterse, ay o zaman spoiler vermiş olacağım ya, neyse işte, isterse bir uzuv olmazsa da olmasın. <laughs> Konuyla ilgili kadın her zaman kadındır ama dediğim gibi ben bu kitabı ya kapağı da yani. Hayır, şimdi arka kapısı, <laughs> kapısı. Arka kapağındaki cümleler o kadar ilginç ki, aa bu falan sanki beklenti arttırıyor. Ama dediğim gibi benim beklentimin altında kaldı, vasattı. Okuduğum kitap Duran Çetin, Portakal Kızım. Heyecan okurken, e, okurken heyecanlanacağınız, üzüleceğiniz, duygulanacağınız, içinde kendinizi bulacağınız derken, e, bana göre konusu günümüz konusu ve hüzün verici. Burada bir anne karakteri var. E, evladı için, tek oğlu için köydeki evini satıp parasını oğluna veriyor. Oğlu o kooperatifte ev alabilmesi için ve gelininin yanına oğluyla beraber oturmak zorunda kalıyor. Tabii ki yıllar geçince ev ev üstünde kurulmadığı için, eee, gelininin davranışları, işte torunlarının Tutum ve davranışları o babaanneyi çok üzer. Öyle bir noktada kalır ki kendisi huzur evine gitmek ister. Bu arada e, komşuları vardır. Gelininin haz etmediği ya da gelini kendinde yüksekte gördüğü için o komşularla çok fazla da diyaloğa girmez. Ama babaanne o komşularla çok iyi anlaşır. Çünkü kendi duygu ve düşüncelerini komşusu yansıtmaktadır. Ha bir de burada komşuluk ilişkileri, e, anne hakkı nasıl davranılması gerektiği anlatılıyor ve olay büyük annenin, büyük anne niye diyorum ya? Babaannenin e, huzur evinde ölümünden sonra olaylar gelişir. Ee, ne diyor? Portakal Kızım isimli roman hayatımızda bazı şeylerin değişmesinde etkili olacaktır. Evet, ben bu kitabı hüzünlenerek okudum diyebilirim. Okuduğum diğer bir kitap, ha, şunu şuraya koyayım. Kedi Balı. Aman Allah'ım. Aslında ben e, bu videoyu dün çekecektim. İki kitap okudum. Sonra dedim ki yarın pazar bunu da şöyle bir okuyayım. Belki yarısını okurum sonra dönerim falan derken aa, kitabı başlamamla bugün bitirmem bir oldu. Bu kitap beni biraz da e, çocukluğumu da götürdü. Çünkü kitapta bahçeli evler, aa, çocuk oyunları, sonra yaşlı bir teyze, onların muhabbetleri, sobalı bir ev gibi kavramlar da vardı. Kitabın, ha bir de bazı şeylerle de empati kurdum. Konularda empati kurdum. Kitapta Zeynep isimli bir kız çocuğu var. Bir yıl sonra okula başlayacak. Anne baba çalışıyor. Hatta bir de Ali isminde kardeşi var. Ee, anne işe başlayacak. Annesinin işe gitmesini hiç istemiyor. Ama bir taraftan da şanslı, ona bakacak, kol kanat gerecek bir babaanne ve dedeye sahip. Neyse, Zeynep aynı zamanda birazcık da yaramaz bir kız. Ummadık şeyler başına geliyor, yaralanabiliyor. Arkadaşlarıyla oyun oynarken, mesela giderken annesinin dediğim gibi gitmesini istemiyor. Orada aklıma çocuğumun geldi, işte bakıcıya bırakırken onun hüzünlü hali. Ha dedim ya, yani insan her kitapta kendiyle ilgili de bir şeyler bulabiliyor diye. Ee, sıcacık bir kitap. Cümleleri sıcacık. Ee, bence çok çok güzel değil, çok çok güzeldi ve Kedi Balı kitabını size gerçekten de tavsiye ediyorum. Ee, kitabı yazan Öznur Yapıcı aynı zamanda bir Türkçe öğretmeni, evli ve bir çocuk annesi.
E, kitapta tekerlemeler var. Oyun tekerlemesi. Çocuk oyunlarından bahsediyor. Bakın günümüz çocukları artık oyun oynamayı da bilmiyor. E, dediğim gibi ellerinde sadece telefonlar var. Ondan sonra tabletler var. Ama bu çocuklar şanslı. Çünkü oyun oynayabiliyor, arkadaşlık ilişkisini biliyor. Ee, çok güzel. Yani mahalle kültürünü biliyor. Ee, dede torun ilişkisi, babaanne torun ilişkisi. Ya sıcacık sıcacık bir öyküydü. Böyle bir başladım, kendimi içimde buldum ve bitirdim. Neden kedi balı? Ay, kedi balının da ne olduğunu okuyunca kavrayacaksınız. Zaten diyor Öznur Yapıcı'nın ilk kitabı diyor. Aile, iletişim, sevgi ve paylaşım temalarını öne çıkararak bize çocukluğun sıcacık yanını hatırlatıyor. Gerçekten de bizim benim çocukluğum gibi. Zeynep'le birlikte günlük yaşam içindeki duygularınızı yeniden keşfedeceksiniz diyor. Evet, başlayacağım diğer kitap, daha buna başlamadım, zor. Felsefe, maneviyat ve bilim. Bunu da bir ara başladım. Yani ben kütüphanenin üç kitabını bitirdim. Yarın doğru kütüphaneye gideceğim. Bu okumuş olduğum elimdekileri vereceğim. Belki bu arada gene kendi kitabımdan bir tane de okuyabilirim. Teşekkür ederim. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.